Sayın Vali Muavinim, değerli Kaymakam Vekilim, pek muhterem daire müdürlerim, kıymetli misafirlerim, sevgili başçiftlikliler. İkinci Başçiftlik Halı Festivali'ne hoş geldiniz der, hepinizi saygıyla selamlarım. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında kırk çocuk ile başlatılan Başçiftlik halıcılığı kısa zamanda çevrede yayılarak büyük bir varlık göstermiştir. İşin en önemli yanı da Başçiftlik'te dokunan halıların çokluğu değildir. Başçiftlik kasabasının enteresan bir halı okulu olmasıdır. Şöyle ki, çevre illerden getirilen pansiyon usulü istihdam edilmekte, bu çocuklar evlerde bir yıl kalarak halıyı öğrenip usta hale getirilmektedir. Usta olan çocuklara ev sahibi bir tezgah verip memleketine kadar götürülmekte ve ev sahibi bu tezgahı o yerde kurup faaliyete geçirerek o kişinin de halı dokumasını temin etmektedir. Bu yüzden yöremizde halıcılık büyümüş ve gelişmiştir. bin dokuz yüz seksen dört yılı içinde ilkokul öğretmenlerine ev ev gezdirilerek yapılan ankette bin dokuz yüz yetmiş beş yılından bin dokuz yüz seksen dört yılına kadar Tokat, Amasya, Giresun, Sivas, Ordu, Samsun, Çorum, Sinop, Yozgat, Gümüşhane, Trabzon, Erzurum ve Kars vilayet, kaza ve köylerinden on sekiz bin yedi yüz altmış beş çırak gelerek halı ustası olarak memleketlerine döndükleri ve giderlerken de birer tezgah götürdükleri yapılan anket sonucu anlaşılmıştır.
Ancak anket sırasında bir kısım başçiftlikli bu işin sonunda vergi alınacak, bu işe ben karışmam gibi düşüncelerle beyanlar, beyanlarda bulunmadığından Başçiftlik'te yetişen halı ustası sayısı on sekiz bin yedi yüz altmış beşin çok üstündedir. iki üç yıl evveline kadar halılarımız değer pahasına satıldığı halde gerek ihraç durumu ve gerekse ham madde bozukluğu yüzünden halı satışlarımızda bir gerilemenin olduğunu görüyoruz. Umuyor, umuyoruz ki bundan sonra satışlara satışlar açılıp üreticimizin yüzü gülecektir.